Çocuklar merhaba. Bugün sosyal bilgiler dersimizde özel günler ve bayramlar konusunu işleyeceğiz. Çocuklar, bayramlarımız milli, dini ve mevsimlik olarak ayrılır. Üç ayrılırlar. Dini, milli ve mevsimlik olmak üzere üç ayrılırlar. Önce milli bayramlarımızı bir işleyelim birlikte. Çocuklar, milli bayramlar bir ülke için önemli sayılan günlerde kutlanılan bayramlardır. Ülkemizin bağımsızlığının kazanılmasında önemli olan günlerde biz bayram yaparız. Ve bu bayramları büyük bir coşkuyla kutlarız. Özel törenler düzenleriz. Okullarımızı, sınıflarımızı süsleriz. Evlere ve iş yerlerine bayraklar asarız. Peki bu milli bayramlarımız nelerdir? Birincisi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Çocuklar, 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiştir. 29 Ekim 1923'te Atatürk Cumhuriyet ilan etmiştir. İşte bizler her yıl Cumhuriyet'in ilan edildiği günü Cumhuriyet Bayramı olarak kutlarız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, ikinci milli bayramımız. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü biz bayram olarak yine kutluyoruz. Atatürk çocukları çok sevdiği için bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü kutlanan bayramı çocuklara armağan etmiştir. İşte biz onun için bu bayrama 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diyoruz. 23 Nisan'da çocuklar her yıl farklı ülkelerden çocuklar ülkemize gelir. Bu bizim bayram coşkumuza onlar da katılır, onlar da ortak olur. Yine bugün de çocuklar devlet adamları makamlarını belli bir süreliğine geçer der. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 3. Milli Bayramımız. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarih olan 19 Mayıs 1919'u biz bayram olarak kutluyoruz. Atatürk bu bayramı da gençlere armağan etmiştir. Çünkü biz Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi, Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır.
En son milli bayramımız ise 30 Ağustos Zafer Bayramı. Çocuklar, Türk ordusu 30 Ağustos 1922'de yurdumuzu düşmanlardan temizlemiştir. İşte yurdumuzun işgallerden kurtulduğu bugünü biz bayram olarak kutluyoruz. Ve geldik dini bayramlarımıza. Çocuklar, dini bayramlarımız da iki tanedir. Birincisi Ramazan Bayramı, ikincisi Kurban Bayramı. Ramazan Bayramı çocuklar Müslümanların kutladığı bir bayramdır. Müslümanlar bir ay tuttukları orucun arkasından 3 gün bayram yaparlar. İşte bu bayrama biz Ramazan Bayramı deriz. Bu Ramazan Bayramı'nda büyükler ziyaret edilir, büyüklerin ellerinden öpülür, gelen misafirlere tatlı, şeker ikram edilir ve çocuklara harçlık verilir. Diğer bir bayramımız Kurban Bayramı. Yine Müslümanlar tarafından kutlanılan bir bayramdır. Hali vakti yerinde olanlar, yani maddi anlamda durumu iyi olanlar kurban keserler. Ve bu kestikleri kurbanın büyük çoğunluğunu ihtiyaç sahibi fakirlere, yardıma muhtaç olan kimselere dağıtılır. Yine bu bayramda büyükler ziyaret edilir, ellerinden öpülür. Ve çocuklar, mevsimlik bayramlarımıza geldik. Mevsimlik bayramlarımızdan birincisi Nevruz Bayramı'dır. Ülkemizde ve Türkiye Cumhuriyetlerde kutlanılır. Çocuklar, Nevruz baharın gelişinin kutlanılmasıdır. Evet, diğer bir bayramımız, mevsimlik bayramımız Hıdrellez Bayramı. Türk dünyasında kutlanılan bir bayramdır çocuklar. Bu Hıdrellez Bayramı Mayıs ayında kutlanılır ve yaz günlerinin gelişi kutlanılır. Hıdrellez Bayramı'nda yaz günlerin gelişi kutlanılır. İşte ateş üzerinden atlanılır. Bolluk ve bereketin geleceğine inanılarak cüzdan ve tencerelerin ağzı açık bırakılır bu bayramda. Ağaçlara dilek yazılıp asılır ve dileklerin resmi çizilir. Çocuklar, şu ana kadar ülkemizde kutlanılan bayramları işledik. Bir de dünyada kutlanılan bazı bayramlar vardır. Bu bayramlardan bazılarını size bahsedeyim. Birincisi Noel kutlaması. Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kutlanılan bir gündür. 25 Aralık'ta kutlanılır. Diğer bir özel gün Paskalya, Hristiyanlar tarafından kutlanılır. Pesah Bayramı, Pesah Bayramı'nda Yahudilerin kutladığı bir bayramdır. <clears throat> Bu bayramda mayalı hiçbir ürün tüketilmez.
Yine Anneler Günü dünyada, bütün dünyada kutlanılan özel günler. İşte Dünya Barış Günü 1 Eylül'de kutlanılır. Anneler Günü Mayıs ayının ikinci haftasında kutlanılır. Dünya Kadınlar Günü 8 Mart'ta kutlanılır. Dünya Su Günü 22 Mart'ta kutlanılır. İnsan Hakları 10 Aralık'ta kutlanılır. Dünya Çevre Günü 5 Aralık'ta kutlanılır. Evet, alıştırmalara geldik. Her zaman olduğu gibi burada videomuzu durduruyoruz. Soruları önce siz cevaplıyorsunuz. Daha sonra benim cevaplarımla karşılaştırıyorsunuz. Aşağıdaki sorulardaki boşluklara uygun kelimeleri getirelim. 30 Ağustos'ta kutladığımız nokta nokta düşmanı yurdumuzdan attığımız günü bayram olarak kutlanırız. Biz 30 Ağustos'ta kutladığımız Zafer Bayramı'nı düşmanı yurdumuzdan attığı gün olarak kutluyoruz çocuklar. 2 nokta nokta ve nokta nokta tüm Müslüman ülkelerde kutlanılan dini bayramlardır. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı tüm Müslüman ülkelerde kutlanılan dini bayramlardır. Evet, ülkemizde ve Türkiye Cumhuriyetlerde kutlanılan nokta nokta Baharın Gelişi Bayramı'dır. Nevruz Bayramı Baharın Gelişi bayramıdır. Baharın gelişi Nevruz'da kutlanılır. Çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Her zaman söylediğimiz cümleyi tekrar edelim. Lütfen kendimiz için, geleceğimiz için, ülkemiz için kitap okuyalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.